Black Wolf yine birisini vurmuş. Evet, şöyle bakıyorum, bakıyorum. Baos, ooo. Georgopol'da sıkıntı var. Georgopol'a atlayanlar var. Burada büyük sıkıntı var. Şöyle haritayı açıp biraz büyüyelim. Bakalım kimler neler yapıyor burada. Bakalım kimse var mı? Burada 3 kişi var. Victor burada. Victor'a girelim. Lan Victor. Victor az daha vuramıyordu. Çok az kalmıştı, vuramıyordu. Şurada birisi daha var. Ona da bakalım kimmiş bu? Gandalf. Şu an Gandalf'tayız. Gandalf üstten çok simsar bir şekilde etrafa bakıyor. Direkt karşısında Extor var. Yalnız Extor'un KD'si 5 küsürlerdeydi. Bakalım nasılmış. Şu an ben de onun oynayışını merak ettim. Nerede bu arkadaşımız? Extor orada ve canı yok. Canı 0. Mete'yi üstten kesiyor. Mete işin zor Mete. Beni şu an duyamıyorsun ama işin zor Mete. Mete'yi kafayı ciddi halde Mete'yi kafayı takmış ama Mete şu an yargı dağıtıyor. İkisinin canı aynı hemen hemen. Ama bu Extron alacak galiba. Şöyle bir de Mete'ye geçelim. Aha, aha aldı. Mete müthiş oynuyorsun. Aa Extra sen alırsın dedim ama sen de patladın be. <laughs> Şöyle biraz çıkayım. Şu arkadaşı merak ettim. Mete'ye bir gidelim. Şu an en çok kill alan var mı burada? Bir bakalım şöyle. En fazla kill'i şu anda Black Wolf almış. Black Wolf nerede? Tozu atlamış. Black Wolf çok kurnaz. İki kişi var şu an etrafında. Şöyle hafiften bir yükselelim. Şöyle sizi bir izleyelim. Wolf çok kurnaz oynuyor yalnız. Wolf mezarcıyı kaossun sen, mezarcısın. <laughs> Göktuğ, Göktuğ ne yapıyorsun Göktuğ? Wolf çatıdan sizi izliyor arkadaşlar şu an çok güzel bir şekilde.
Yalnız bu Wolf çok mezarcı ile vurdu. Mezarcı rahmetli. Mezarcıyı severdik. Ne yani, mezarcısın diye ölmeyecek misin sen? Wolf kilitlendi şu an Göktuğ'a. Aşağıya atladı. Sağ kulvardan açılıyor. Şöyle az kayalım. Göktuğ şu anda Wolf'ü görmeye çalışıyor ama göremedi galiba. Sanırım gördü. Yine çözümü eve girmekte buldu. Aziz Allah. Bakalım, bakalım, bakalım. En çok kill alan var mı burada? Yok. Çoğu kill alan hepsi rahmetli. Burada bir üçlük Black Wolf var sadece. Black Wolf şöyle biraz yükseltelim. Black Wolf'ten izleyelim. Göktuğ karşında. Wolf Göktuğ karşında. Ya ben de oynamak istiyorum böyle olduğunda ya. Göktuğ çok kurnaz oynuyor ya. Göktuğ bu Black Wolf'u vurabilir. Şu an büyük bir ihtimalle onu gördü. Wolf kurtuldu. Ama Göktuğ için şu an çok zor. Wolf bayağı iyi oynuyor. Ama kaskı yok garibimin. Bir kaskın olsa iyiydi be. Şöyle hafiften yine büyüyelim. Evet. Gürkan geliyor sol kulvardan. Ama bu Göktuğ sanki bunu da alacak. Bana öyle geliyor. Göktuğ bu arkadaşı alabilir. Ama Göktuğ sanki kaçıyor yandan yandan. Göktuğ neredesin kanka? Adamı sallıyor. Çok kurnazca. Göktuğ beni izleyin diyor adeta. Bakalım başka çok kill alan var mı? Herkes şu an Cihadeli var. Deli kimse yok kanka orada. Aa, birisi varmış. Cihadeli ve tetikçi.
Deli orayı acaba rushlayacak mı? Oo, katil. Katile karşılıklı neler olacak orada? Katil kaçıyor ama. Katil kaçıyor. Katil gitti. Katil firar. Şuradan bir daha bakalım. Kime bakalım? Göktürk ne yaptı? <clears throat> Black Wolf. Wolf hala geziyor. Hala simsar simsar. Ama Göktürk peşinde. Wolf dikkat etmelisin kardeşim, ben sana söyleyeyim. Ninja geldi. Göktürk'le Ninja'nın kapışması orada olabilir. Göktürk çok kurnaz adamsın sen be. Ninja duymadın mı be? Duymadın mı Ninja? Ninja, Ninja, Ninja. Ninja da rahmetli oldu. Sanırım bu Göktürk bu oyunu kazanacak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Göktürk şu anda son dualarını yapıyor. Black Wolf. Ayık olmalısın kanka. Ben sana söyleyeyim. <coughs> Black Wolf sağladı. Geliyor yine solladı kendince. Ama Göktürk onu görecek galiba, öyle hissediyorum. Ama şu an daha görmedi. Bir de Black Wolf'a gidelim. Adamı görüyor mu acaba? Black Wolf çok sıkıntılı yerdesin be kardeşim. Bu adam seni alabilir. Göktürk şu an çok büyük bir artısı var. Kaşınma istersen. Kaç, kaç kanka, kaç, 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 kaç. <laughs> Erkekliğin %20'sini kullan. Kaç? %50'si mi? Kaç oluyor sizce bilmiyorum da. Harbiden kaçtı ya lan. Gitti. Bomba attı bir tane. Bu deli ne alemde? Deli geziyor. Şurada 69 katil var. İzleyelim bakalım katili. Katil arabayla geziyor. Acaba suda falan filan gezen var mı? Muharrem yüzüyor. Psikopatın biri denizin ortasından vurdu kendisini karşıya doğru gidiyor. Aha Göktürk vurdu. Göktürk vurdu. Göktürk neredesin? Göktürk burada. Göktürk yine aldı. Göktürk yine aldı. Leyli 13. Rahmetliyi severdik. Rahmetliyi severdik. Şöyle bir bakıyorum. Burada hiç adam yok.
R3 Yavuz var. Yavuz da yüzme çabalarında. Yavuz sağ bulvardan drop'a doğru gidiyor. Ama Yavuz sanki biraz sudan yüzsen dipten falan daha iyi olabilirmiş. Kime bakalım, kime bakalım. Katil Run var. Katil Run şu an savaşıyor. Ben olsam Run orayı basardım. Direkt kafa atardım oraya. Sanırım o da öyle yapıyor veya da kaçıyor. İkisinden birini yapıyor. Ama katil Run kaçmayı mı yoksa Run öldün kardeşim. Buraya geçersen ölürsün. Ben olsam arabayla kafa atardım oraya. Belki ben de ölürdüm ama daha zevkli olurdu. Şöyle bir bakalım haritaya, kimler nerede? Var Zeus. Prison'la alandan patır patır gidiyor. Umut da birini öldürmüş. Umut kimi aldı? Umut altında biri var kanka. Denizde en son biri yüzüyordu Umut. Korfea. Bunlar hala burada. Savaş. Umut Tekin. Kızıl Ejder 53 toprağım. Rizeli. Oo, burada bir action var. Burada bir action seziyorum ben. Çünkü Ejder az kaldı. Ejder az kaldı. Ejder az kaldı. Kankacım o gitti be. O gitti be kankacım. Şöyle. Elif Soykan. Elif Hanım siz ne yapıyorsunuz Elif Hanım? Biraz Elif bayan arkadaşımız tek galiba. Elif'i izleyelim biraz bir şeyde. Yalnız Elif tam simsar ha. Bak gider yatar şimdi orada. Elif geri yat bakayım orada. <laughs> Elif. Tabii ya Elif simsar abi, ben size söyleyeyim. 35 kişi kaldı arkadaşlar bu arada. 35 kaldı. Bu arada şu yayına bir bakalım neler oluyor diye. Nimo TV'ye girelim mi? Asena Hanımcığımız yayın yapıyor. Şuradan bir Teşekkür ederim, sağ ol. Elif ne yapıyorsun? Elif kaç. Elif kaç. Elif kaç. Elif kaç. Elif kaç. Elif kaç. Elif suya atlar ha. Yok artık Elif. Yok artık Elif. <laughs> Harbiden Elif suya atladı. Evet. Elif hala yüzüyor. Şimdi yayına geçemedim. Şuradan şöyle bir değişelim. Gürkan L. Şahin 4 kill almış kardeşimiz. Cihadi ile Göktuğ neredeymiş? <coughs> Eyvah eyvah. Deyip Göktuğ korna basıyor durun diye sanki. Eyvah Göktuğ yapma kanka. Göktuğ öldü. Göktuğ öldü. Göktuğ öldü. La Göktuğ yapma be. Ulan Göktuğ. Sen alırsın dedim ama sen de yalan oldun be. Evet. Son 24 kişi arkadaşlar. Mustafa geldi. Kankam ne yapıyorsun? Bak bak nereye pusmuş simsar simsar. Simsar nereye pusmuş? L Şahin buradan geliyor.
Evet. Kenan Gök 5 kill almış. Arkadaşımız M24'ü de çekmiş.
Oo, Umut bekliyor. Yapıyor. O da ona bakar. Gürkan ne yapıyor?
Kenan şu anda normal. Şu an az var ama. Ve Şahin arkadaşımız. Hadi bakalım. Umut. Umut dikkat etmelisin. Umut. Bomba geldi. Şahin kaç. Yalnız Şahin var ya. Bu maskara mı ben mi yanlış gördüm? Umut. Bu Şahin çok tehlikeli oynuyor. Ay! Lan Şahin ne yaptın sen? Şahin ne yaptın Şahin? Şahin. Şahin var ya kafanın kafasına attı yani oraya. Açık ve net söylüyorum. Elif neredeymiş Elif Hanım? Elif Hanım gezmeye devam ediyor. Kızıl Ejder. Toprağıma baksana ya. Yargı dağıtıyor. Toprağım yargı dağıtıyor. Kızıl Ejder 53. Evet. Afyon ateşi var burada. Afyon ateşi sol kulvardan AVM'yi çekmiş. Çantasını fulllemiş. Baltasını da almış gidiyor. Sudan bir karşı macerası olmuş. Cihadil'in alemde. Kızıl Ejder. Paso. Paso'ya bak. Vay kurnaz. Vay kurnaz. Muharrem ne yapıyorsun suda Muharrem? Allah belanı vermesin Muharrem. La adam suda bildiğin kendini kasıyor abi. Adam yüzüyor ya. <laughs> Adam hala yüzüyor. Kızıl Ejder, Gürkan burada, Muharrem suda. Zeus, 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 Zeus. Zeus köprüyü geçti. Rush Avcı neredeymiş? Bir bakalım şöyle.
Burası köprünün orada bekliyor Rush avcılar. Avcı. Oo, avcı ses aldı. Burada birisi var. Komando. Komando. Komando ayık olmalısın. Rush avcı o biçim ses kasıyor. Rush avcı müthiş şekilde ses kasıyor. Dikkat etmelisin. Ayağını denk almalısın bence. No sol diğer kızı. La toprağımı öldürdün sol diğer. Ayıptır ya. Yalnız avcı ve komando. İşiniz sıkıntı geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor komando. İkisi de bombalara çekti. Az bakayım gümlecek. Sağ mı sol mu? Attı. Kötü bir atış. Komando şu an sol kulvardan açılmaya başladı. Bomba geldi komando. Bence gitmeniz lazım arkadaşlar. Sıkıntıya geliyorsunuz. Sıkıntı çok büyük. Ay Rush. İstedim orayı o. Ay buradan kan çıkacak. Yalnız arkadaşlar alan iyi vurmaya başladı. Alan iyi vurmaya başladı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Vay be, ne inat ettiniz be. Ne inat ettiniz be. Enjektörü bastı şu an komando. Komando adam solunda kanka. Kankacım. Yalnız arkadaşlar bu alan sizi bitirir. Bu alan sizi bitirir. Bakın gidin. Bu alan sizi bitirir. Evet. Rush avcı gösterdi ama komando simsar gibi bekliyor. Şu an komando Rush'a gitti. Komando Rush'a gitti. Komando, komando, komando. Komando aldı. Komando hemen gitmelisin. Rush kardeşim tebrikler. İyi mücadeleydi. Gerçekten de iyi bir mücadeleydi. La karı marı boş ver. Alan geliyor. Öleceksin. Komando öleceksin. Komando. Komando öleceksin kardeşim. Git. Vortex. Merak ediyorum şu Muharrem ne alemde? Ulan Muharrem hala suda. Bu arada Mustafa geldi. Bu arkadaşla bayağı bir konuşmuştuk. Samet hala UMP'si var. Ay canı yok, canı yok Samet. Bas onu Samet, canı yok.
Samet. Ay Samet. El Fatiha mı? El Fatiha mı? Bu var Zeus. Var Zeus ne alemdesin? 3 pili var. Deli'nin 4 pili var. Elif neredesin? Ya bu Elif var ya çok simsar oynuyor ha, ben size söyleyeyim. İlk ikiye gelirse hiç şaşırmayın. Son boyka. Bırak, bırak gitsin Elif. Aklımı seveyim de. 4 kişi var orada. Sıkma. Sakin. Bravo. <laughs> Çok iyiymiş ya. O komando geldi. Az önceki maçın galibi geldi. Komando Paso'yu izliyor. Paso'ya doğru gidiyor şu anda ama bu Paso bunu alacak galiba. Paso ne? Duvar yapmış bekliyor. Uuu, biri M24'te mi AVM'li sıkıyor birisi. Afyon ateşi, öldüm be kanka. Afyon ateşi bile seni şu an kurtaramaz. Öldün kanka. Mümkünatı yok. Kurtarır mı acaba be? Ay üstten. Üstten bekleniyorsun zaten. Danışmaya, danışmaya. Paso, Varzeus, Elif. Elif hala sürünüyor. Elif hala sürünüyor. Bu Elif oyun havası hiç şaşırmayın arkadaşlar. Cihat Eli. Son 7 kişi arkadaşlar. Son 2 UC'sini alacak. Son 7 kişi. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Cihat Eli en çok kilo arkadaşım. Oo, deliye bak. Müthiş bir yatış yaptı yere. Askerde bile böyle yapma. Deli yapma. Deli yapma. Oha, deli yine vurdu lan. Oo, son 5. Son 5. Son 5. Elif hala hayatta. 0 kille. Mustafa Gerdi hala hayatta. Önünde komando var. <laughs> Elif hala komando gibi sürünüyor. Komando zaten yerde. Vortex havalarda. Deli zaten her zamanki gibi. Psikopatlığı üstünde. Gördü. Vortex'i gördü. Vortex. Kankacığım bence hafiften böyle bir uzamaya falan başla sen. Çünkü bu deli bayağı bir sıkıntılı deli.
Bu deli sıkıntılı arkadaşlar. Adam oynuyor. Şöyle az daha yükseleyim. Şunları şöyle bir göstermeye çalışayım ben size. Bir üçlümüz de burada zaten. Şöyle bir yükselişinizi bir bakayım sizin ben. Ama şurada komandoyla Mustafa'ya doğru bir gitmem lazım sanırım. Komando Mustafa. Mustafa geldi komando. Bak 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 bak. Komando yine aldı abi. Komando benim diyor. Son 4. Son 4 arkadaşlar. Deli ile Vortex orada. Komando ile Elif burada. <laughs> Bakalım neler oluyor. 4. 3 kalıyor mu? Vortex, Vortex, alan Vortex. Vortex gitti. Vortex şu an alan yiyor. Can bastı ama kurtarabilecek mi bilmiyorum. Hemen şuraya bir giriş yapalım. Deli onu şu anda kamerasını açmış izliyor. <sighs> Vortex de üste çıkmış ama siz ikiniz de alan dışısınız arkadaşlar. Arkadaşlar. Sanırım en çok kill alan kim şu anda? 6 kill'le deli. Bu oyunu deli alabilir arkadaşlar. Şöyle bir yine bir yükselişe geçelim. Elif'in herhalde kit basmaya <laughs> kiti bile yok galiba. Veya da komandodan bir darbe yedi o. Komando ne alemde? Komando aşağıya bakıyor. Eğer Elif simsarca yaklaşırsa işi bitirebilir. Eğer Elif burada bunu vurursa büyük bir ihtimalle 2 garanti atıyor. Ama Elif'in ona bulaşmaya hiç niyeti yok sanki. Aga be, canım oynamak çekti ya. Aha deli iyi mermiydi. Deli şu an büyük bir ihtimalle onu oradan avlaması lazım. Bu ne lan? Duvar mı bakıyor bu? Bu ne yapıyor? Ay, Vortex kaçtı abi. Vortex. Vortex gidiyor. What? What? Ölmedi ya lan. Oğlum bu Vortex kaç canlı lan? Eyvah eyvah. Komando. Şöyle bir yükselelim abi.
Ay Elif gitti. Elif gittin Elif. Elif gittin Elif. Aha yaşıyor. Vortex burada. Vortex galiba kayaya doğru. Lan ne maç oldu be. Ne maç oldu be. Yalnız deli garanti. Deli garanti. Şu an üçlü böyle girdiler birbirine. Bakalım kim kimi kopartıyor. Vortex, Elif ve Komando. Vortex, Elif ve Komando. Ay. <laughs> Vortex, Elif ve Komando. Üçü şu anda şöyle bir az daha. Üçü de alanda galiba ya. Altta bir deli kaldı. Deli şu an oradan sağ sol kulvardan açılmış geliyor. Ama burada çok büyük bir sıkıntı var. Burada harbiden sıkıntı var. Şurada az daha yükselmek istiyorum. Son 3. Vortex ne var? <laughs> Çok komik oldu be. Üçü de böyle kaldı arkadaşlar. Kim alır? Ya deli garanti. Deli garanti 2'de de. Aha Vortex. Oo Elif. <laughs> Elif ilk killini Vortex'i vurarak yaptı ve Vortex arkadaşlar cidden iyi bir oyuncu. Ben size söyleyeyim. Ama şu an Komando büyük bir ihtimalle Elif'e mi bileniyor? Elif'in şu an ayaklarını görmesi lazım. Deli girdi. Deli ile Komando şu an dip dibe. Ve oyunu kazanan Elif'le Deli. Bakalım kim kazanacak. <laughs> Elif ve Deli şu an oyunu kazandı arkadaşlar.